Herkese selamlar arkadaşlar, ben buang. Yine yeni deli dolu efsane bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Canlar, bugün işimiz gerçekten çok zor olacak. Çünkü Livik'teki kill rekorumuzu kırmaya çalışacağız. Bu arada az buz değil, tam yirmi dokuz kill almam gerekiyor. Bu sağdaki üçlü inşallah benim olduğum tarafa gelmez. Bir saniye, ver şu silahı. Lan vuramıyorum adamı. Tamam, biri gitti, biri gitti, sakinim. Sen onu al, ben de seni alayım kardeşim. Olur mu? Çok güzel olur bence. Sen de hoş geldin. Kill'i de çekmem lazım çünkü bu adamın kill'i. Bir saniye. Tamam. Sen gel kardeşim. Sen gel. Güzel başlangıç.
Güzel para kanka.
Harbi diyorum, dört kill ile başladık. Bunu devam ettirmemiz lazım ama. Biri geliyor, sol taraftaydı. Gördüm onu. Yani duydum desem daha doğru olur. Uzi'yi çekeceğim mermi olmadığı için. Sana uçta bekliyorsam var ya, hainlik yapıyorsun diyecektim ki orada değil. beş elli altılar nerede? Tamam, burada bir tane otuzlu mermi bulduk. Buradan da alalım, hemen aşağı inelim arkadaşlar. Aynen, hatta M dört varmış. Bu esnada sizler de destek olmak için aşağıdan like atabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten like atan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Baygın. Bu esnada bir kill de aldık abi. Orası dolu. Oğlum orası bayağı bir kalabalık. dört kişi var ya. Aha. Lan bot bu. Ödümü koparttı. Ben bunu nasıl duyamadım? Bunu alalım abi. Ah be, orada da var biri de. Nasıl yapsak? Çatıyı mı alsak acaba? Tamam, gitti. Oğlum neler oluyor? Harbi iyi gidiyoruz. Nazar değmesin, nazar değmesin abi. Arkaya geçti adam herhalde. Ya da geçecek gibi. Ah be, beni diğer taraftan bekliyor. Şöyle bir alttaki kilimizi de çekelim. Sol evde de bir tane kilimiz var. Arkadaşlar vallahi diyorum, hızlı oynarsak belki kill rekoru gelir yani. Baksanıza sekiz kilimiz var. Nazar değmesin, nazar değmesin. Sen neredesin? Bu A F K kalmış gibiydi ya. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Mermi de var burada. Onları da alalım. Tamam. M dörde geri geçeceğim. Karşı tarafı oynuyoruz. Oyunda bölgede beş kişi kalmış durumda. Bu ev dolu. Ya bu ev dolu ya yan taraf dolu ve yanlışlıkla girdim abi. Tamam, Allah'tan yan evmiş diyeceğim. Ulan burada. Gitti bu da. Yanlış duymadıysam burada da biri var ya. Aha. Dışarıda solda. İki kişi. Baygın. Kanka o elinde kalır. Vallahi diyorum kalır. Bu da gitti. Tamam. Biri daha var mı acaba orada? Killeri çekmem lazım. Bir kilim daha var. Neler oluyor abi? Böyle bir maç gördünüz mü? Ben daha önce görmedim ha. Bu herif bir sıkıntı çıkartır mı bize? Neredesin dostum? Çıkartmaması için şöyle evin arkasına geçeceğim. Hiç fark etmedi bile. Yemin ediyorum hiç fark etmedi bile. Ayak izi. Bu herifin ayak izi miydi yoksa bir başkası mı var? Aha.
O bot gibi. Üstüne rushlayacağım. Ulan kırk kişi var. on dört kilim var. Var mı böyle bir şey? Gel buraya gel. Hemen seni de alalım kankam. Bir kişi kaldı bölgede sadece. Bu iki silahla devam etsek mi acaba ya? Edeceğim arkadaşlar. Keşke rotada alanda kalsaydı diyecektim ki araç geliyor. Gel gel gel. Sıkıntı yok. Üstüne rushlayacağım. Lan devam ediyor yoluna. Gidiyor, hala gidiyor. Vallahi durmayacak herhalde ha. Ne yaparız biliyor musunuz? Bence onların önünü keseriz bu taraftan. İnşallah plan işe yarar. Aşağıda lan bu adamlar. Çok alakasız yerdeler. İneceğim ya balkona. Bu gitti. üç dört kişilerdi bu arada. Biri yukarıda, biri aşağıda gibi. Ben aşağıdakini oynayacağım. Tamam. Atlar mı lan o da oradan? Diyeceğim yok. Hala yukarıda. Güzel. U M P yok mu ya? U M P olsa alırdım ha. Lan bahane istiyorsun kardeşim. U M P dedin. Direkt U M P buldun. on yedi kill yirmi sekiz kişi var. Heyecanlıyım arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım. Nereye gitti bu adamlar? Abi kesin pustular ha. Çok yakında gözüküyor hala. Bak sağ üstteydi de gitti lan, adam da gitti. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz de geyiği çağırıp hemen buradan çıkalım. Gözünü seveyim. Bak öyle bir şey yapma. Aklının ucundan bile geçirme. Ben geyikteyken adamların beni vurması yok mu? Hayır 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 hayır. İn kardeşim, tamam. Loot'ta neler varmış diye bakacağım. Böyle yakın temas silahı varsa alırız diyeceğim ama bu ikisiyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Aha geyikte biri var lan Hot Spring'in orada. Hatta iki kişi var. Lan o diğeri bot. Kardeşim bota dokunmasan. Drop'a gitti adam, bo- botu vurmadı. Arkadaşlar ne istesek oluyor şu an. Delireceğim he. Harbi harbi kill rekoru kırmamız için oyun bize şey yapıyor resmen. O geyiği takibe mi alsak başka tarafa mı oynasak diyeceğim. Geyik şu an kaldırmaya doğru geçti. Süresi var canlanma kartımızın. Tamam. Sanırım o drop'un orada duracak. Biri daha var. Dur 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 dur. Onu da ben vurayım. Onu da ben vurayım kardeşim. Olur mu? Seninle zaten iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Tamam. Bu da gitti. Çok güzel. Kili direkt geldi. Aha. Sen geyikle ne geziyorsun lan etrafta? Bak çarparsın oraya. Aha zıplaya zıplaya gidiyor. <laughs> Dalga mı geçiyor lan bu? Al işte sana gösterdim. Böyle benimle dalga geçilmemesi gerektiğini sana gösterdim. Hain herif ya. Dur yolumuza devam edelim. yirminci kill'deyiz. sekiz dokuz kill daha almamız lazım ama işimiz zora girmeye başladı. Çatıda adam var. Evet bot abi o. İnişimizi yapacağız hemen oraya. Tamam. Gel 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 gel. Başka nerede adamlar olabilir? Geyik nereye kayboldu lan? Allah! Geyiğin orada ne işi var? Saçmalama gözünü seveyim. Geyiğimizin kaldığı yere bakar mısın? Geyik hızlı olmamızı sağlıyordu. O yüzden yani. Lan var ya. İçine edeceğiz her şeyini. Tepede tepede tepede. Böyle git dersek adam önümüzde kalacak ha.
Tamam. Kili de çekmem lazım. Çok iyisin. Karşıdan birilerine sıkıyordu bu ama. Kime sıkıyordu acaba? Evin içinde olabilir mi adam? Aynen yatıyor orada. Kardeşim zor. Biraz zor o iş. Duracağım. Alan ne durumda? Oğlum bu alan da risk yaratır diyeceğim. Tamam tamam, sakinim sakinim. Duramadım ki çatıda arkadaşlar. Allah kahretmesin. Tamam şimdi durdum. Gitti o. Canlanma kartının bir buçuk dakikası var. Onu kontrol edelim. Her şey yolunda. yirmi üç kill'deyiz. Aha gördüm. Vallahi gördüm adamı. Burada duracağım arkadaşlar. Tam karşımda. Bak orada. Ah be. Direkt vurmam lazımdı onu. Bir bomba deneyeceğim. Hadi uçarsın kardeşim. Bizi hiç uğraştırmazsın. Güzel yerde patladı. Niye uçmadı o adam? Ona uçmadıysa inşallah buna uçar. Aynen. Kili gelmedi ama. Demek ki arkadaşları var orada. Sol taraftan da duydum ha. Old Plaza'nın içinde ya da tam arkasındalar. Böyle bir atlayalım diyeceğim. Adamın önüne düşüyorum. Ah be, ne diyorsun sen? Gidiyorduk. Arkadaşlar gidiyorduk. Bu adamın kilini de çekeceğim. Tamam bir saniye bir saniye. Şu Old Plaza'nın önünde duracağım. Canımı da fullleyeyim burada. Bir arkadaşı falan da gelirse zaten onu da indiririz diye tahmin ediyorum. Bas şu kiti kardeşim. Tamam solda duydum. Arkadaşı geliyor. Gel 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 gel. Tam önümde. Oy güzel. Bu da gitti. Diğerinin kili geldi. Bununla arkadaşmış zaten aynen. yirmi altı kill üç kişi var oyunda arkadaşlar. Tam ucu ucuna kill rekoru gelebilir harbiden. İnşallah üç kişilik ekiptir bunlar da birbirlerini falan vurmazlar. Oy ne diyorsun abi, nasıl bir maç geçiriyoruz böyle? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak lütfen like atın. Lan çatıda biri mi var? Allah! Adamlar. Lan ne yapıyorsun? Alan dışına çıktım. Çatıda yatıyorlar ha. Arkadaşlar bilmiyorum fark ettiniz mi ama bir saniye. Ben daha güvenli bir yere geçeyim. İki kişi orada yatıyor gibime geldi. Eğer yanlış görmediysem alanla birlikte oynarız. Aslında farklı bir teknik de uygulayabiliriz ama üzerine giderken, geyikle ilerlerken yani. Arka tarafa geçip mi acaba sıksak, ne yapsak? Tam görmedikleri bir köşede duracağım ama. Abi zıplıyorlar mı? Lan lütfen zıplamayın arkadaşlar. Oyun oynayın. Diğer adam nerede bir de? Üçüncüleri yok gibi. Vallahi zıplıyorlar da. Buğra Çitli. Akın'ın ekibinden. Arkadaşlar üstüne oynayayım. Ya biliyorsunuz zaten duramayacağız yani. Allah. Bir başkası sıkıyor bu arada. Kardeşim seni vuruyorum. Affet beni. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kill rekoru kırmama e, yardımcı oldunuz ama onu söyleyeyim. O adam nereden sıkıyor? Gördüm.
Hadi. Allah. Vuramadık. Başımıza iş açacağız. Kur'an çarpsın başımıza iş açacağız. Dön ulan dön. Alan orada kaldı çünkü arkadaşlar. Nasıl yaparız? Aslında alan orada kalmamış. Alan orada kalmış diyen kimdi abi? Şu taşın arkasında duracağım. Tamam. Ne yapıyorsun Burak? son kilimiz yalan etme olayı. Bas şu kiti abim hemen. Hadi canı bir. Alana düşmez inşallah. Kanka ne yapacaksın? Alana bırakırsan kill rekorumuz yalan olur ha. Aha öndeki taşa gelmeye çalışıyor da. Gelemezsin ya kardeşim. Çok üzgünüm. Geldi. Tamam, sıkıntı yok. Ve kill rekorumuzu kırıyoruz arkadaşlar. Ben bu maçın hasarını da merak ettim açıkçası ya. dört bin beş yüz yirmi sekiz hasara ulaşmışız. Gerçekten inanılmaz bir maçı geride bıraktık arkadaşlar. Şimdi ikinci maçtayız. Silah yok ortalıkta yine. Orada A K mi var diyeceğim aynen. Ulan var ya, bir saniyeyle vurdum adama ya. Yemin ediyorum bir saniyeyle vurdum. Tamam, o da gitti. Bu arka tarafta kimse kalmadı değil mi? Ben bir kişi varmış gibi davrandım direkt ama. Aynen buralar temiz şu anda arkadaşlar. Şu M yedi yüz altmış ikiyi alayım. Bu maçta da böyle bir şey mi yapsak ya? Keskin nişancı challenge tarzı bir şey mi yapsak acaba? Ama daha öncesinde tabii ki burayı temizlememiz gerekecek. O da gitti. Tek başınaymış zaten. Kardeşim umarım iyi lootlanmışsındır. Ya da A K artı M yedi challenge mı? Olabilir mi ya? Bu ilk bulduğumuz silahlarla challenge'a benziyor ama onu da geçen yaptık zaten. Bulacağım bulacağım canlar. Bir şey bulacağım, merak etmeyin. Şimdi süzülerek evlere doğru geçeceğiz. Bas. Lan ne oluyor? Aynen. Şöyle karşı eve doğru geçiyorum. İnşallah geçerken ölmezsem buraları da temizleyeceğiz. Konuşamadım. Altta biri var lan. Vallahi altta biri var. Gitti. Düştüm ama ne oluyor abi? Bunların hepsi yanlışlıkla oldu arkadaşlar bu arada. Adam yukarı gelebilir. Tamam. Aha mermisi bitti lan. Tosun. Tosun abi. <laughs> Nasıl mermini bitirtip geldin lan buraya? Dur. Karşı evlerde var birileri. Neredesiniz? Oha, leş sandıklarına bak içerideki. Bayağı bir iyi fight dönmüş burada ha. İki kişiler. Tamam. Bu da gitti. Bu herif beni aşağıda zannediyor ya. Arkadaki var ya. Çünkü aşağıya bakıyordu o esnada. Son adam arkadaşlar bölgedeki. O da karşı tarafta diye tahmin ediyorum. Bir yaklaşıp görelim orada mı? Aha arkadan sıkan var. Tamam.
Aha da diğer taraftan geldi ses. Bas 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 bas. Neredesin lan? Burada. Geliyor gibi. Lan ne oluyor ya? Orada düştüm aşağı doğru. Hallederiz ama canı bir diye tahmin ediyorum. Aynen. Muho elli altı yirmi bir de pek bir şey yapamadı açıkçası ama kask bulmuş. Onu alalım. Bölgeye bir kişi girdi. O yukarıdan bizi darlayan var ya, bak orada. Bekle bekle bekle. Selamlar dostum, ne haber? Beni niye darlıyorsun o kadar uzaktan? Değdi mi buna? Lan kardan adam varmış orada. Bir şey değil mi? Ben en iyisi çanı çalayım. Gelen drop'tan ne çıkar acaba? Bak challenge'ı onun üzerine kurabiliriz aslında. Şimdi ne veriyorsun kardeşim bana? Famas veriyor. Groza veriyor. Alalım, ikisini de alalım abi. Drop lootlarıyla win almaya çalıştım gibisinden bir şey diyebilirsiniz arkadaşlar buna yani.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
dokuz kill'deyiz bu arada. Bir tane de baygınımız var. Onu alalım ya. Vallahi kill'ini alalım. Aklımda kaldı çünkü. Kendi saldı zaten artık. O zaman buradan çıkma vaktimiz geldi demektir. Arkadaşlar P U B G Mobile'de U C satın alırken güvenilir bir site arıyorsanız artık aramanıza gerek yok. Çünkü buldunuz. Dijipin Türkiye'nin en ucuz U C'lerine ışık hızında ulaşabileceğiniz yeni sponsorumuz. Ayrıca açıklamadaki referans linkinden kayıt olup buang takipçilerine özel çekilişlere katılabilir. Muhteşem indirimlerden yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar açıkta biri var. Geyikteyken vurabilir miyiz bilmiyorum ama. Aha. Oğlum bu FAMAS fena silah lan. Vallahi diyorum. Kill çeksek iyi olur. Hadi hadi. Değiştir o mermiyi artık. Çok iyi. Sanırım orada birini vurdu. Bot vurmuş olabilir diye tahmin ediyorum. Ve tek başınaydı. Arkadaşları Midstein'de olabilir. Aha çatıdalar hatta bak iki kişiler. Görüyor musunuz? Buraya doğru zıpladı lan biri. Dur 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 dur. Benden haberleri yokken buraya ben bir ineyim. Çatıda avlarız bunlara. Gitti biri. Arkadaşı yanında. Tamam. Sakin. Killini çekeceğim tabii ki. Eve girdi diğeri de. Altında biri var. Onunla çatışıyorlardı bunlar. Aa, karşıya geçmiş lan adam. İçeri girdi. Yetişebilirdim ama kaçırdım bir tık. Bakalım ne yapacak? Çatıya çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer çıkarsa da var ya aklını alacağım. İzleyin abi. Benden haberi yok. Benden haberi yok arkadaşlar. Şimdi artık vardır. Bombayla uçururuz. Aynen. İlla mermi mi harcayacağız yani? Şöyle bir bomba attım. Ah be. Geçerken vurmam gerekecek bu sefer. Bak şu bomba tam yerine doğru gidiyor açıkçası. Nasıl? Uçması lazımdı. Sağdaki bizi öldürüyordu ha az kalsın. Abi ben şimdi ne yapacağım? Biri şuradaki kay- şeyin arkasında kutunun. Biri de buradaki kutunun. Sağdaki onu darlasa aslında. Göremiyor adam herhalde oradan kafasını falan. Hadi bak kanka, hadi bak. Ne diyorsun sen? Arkadan gelen var. İçeri girdi. İçeri girdi diye de aldanmamak lazım. Çünkü karşıdaki her an tetikte.
Hadi bak bakalım. Kili gidip ona mı verecek acaba? Sıkıntı yok. Onu da çektim. Bu arada FAMAS'ın mermisi kalmadı. beş elli altım azaldı arkadaşlar. Karşı taraftan sesler de geldi. Bu adam bizi oyalıyor ya. Aha. Ulan mermim bitti arkadaşlar. Kili çekebilirim. Çektim. Çok güzel. üç x bunu aktaralım. Groza ile devam edeceğiz abi. Buradan inmeyeceğim yani. Sen de çıkıyorsan çık artık be. Lazer mi yapsak lan acaba? Yakında biraz çünkü. Bu da gitti. Doğan. Doğan S L S diyeceğim. Orada birileri var ya. Fight'ın nereden çıktığını tam anlayamıyorum. Ah be, vuramadım o adamı. Lan bu nereden çıktı? Buradaki son adamı vurdu. Kili direkt geldi. Arkadaşı bile yoktu. Tamam tamam, sıkıntı yok. Enerjimizi bir dönelim abi. Full focus şu an maçtayım. Win bizde diye tahmin ediyorum. Hadi bak kardeşim. Ah be, bomba falan da kalmadı ki. Tam yerinde aslında. Bomba yerinde ama öncekileri harcadık. Boş yere harcadık yani neredeyse. Arkadan araç geçti. Sağdan ses alıyorum. O botmuş, vurduk. Şu arkadakiler ne yaptı acaba bir de? Ya yemin ediyorum bu maçlar var ya fena geçiyor arkadaşlar. Çok alakasız bir yerden ses aldım. Alt tarafta da var. Bir evin içine girmiş. Aynen tek başına ve lan ne teki? İki kişilermiş. İkisi de gitti ama. Allah. Killeri çekmeye çalışıyor adama bak. Sal lan killerimi. Hain herif. Bakarsa vururuz, sıkıntı yok.
Vururuz lan öldürürüz şimdi bunları.
Tamam. Ama var ya bunu keşke yapmasaydım ya. Kill derdine düştüm. Yukarıdayken konumumuz iyiydi. Bir de şeyimiz orada yani. Geyiğimiz orada lan. Böyle bir soldan yaklaşalım, tamam mı ona? Bir şekilde bence hallederiz diye tahmin ediyorum ama. Bu herifler hala çatışıyorlar birbirleriyle. Çatışıp dursunlar. Biz bu adam için stratejiler oluşturalım. Bombamız var şu an ama adamın infosu yok. Şimdiden bir ses diyor ki bak şu araya atarsan o bombayı herif uçacak ama biraz erken attım lan. Ah be. Orada değil, çıkmış ya bu adam. Canlar şimdi şöyle bir durum var. Alan dışı kaldık. Bu adam eğer oradaysa her türlü vurur da bizi. Böyle garantiye almak istiyorum. Zaten yukarıda geyiğimiz var. Her türlü alana geçeriz ama bu adam bizi arkalarsa bittik. Şöyle geyiğimizi atlayalım. Alanımıza doğru geçelim yavaştan. Aha açıkta var biri. Arkaya atlayayım lan o bot. Allah bot. Vurdular ama botu. Allah. Karşıdan vurdu adamı, görüyorum. Güvenli bir yere geçeceğim. Tamam burada inelim bir. Yani çok da iyi bir yer değil arkadaşlar aslında. Şeyin üstü daha iyi olabilir ama. Bir ev dolu mu diye bakacağım. Oo keskini vurdu lan adam. Evin çatısında biri vardı. Tamam. Şurada da inelim. Oyunda son üç kişi kalmış zaten. Bir tanesi karşımda bomba attı. O da bomba attı.
İkimiz de birbirimize düzgün bomba atamadık. Ama bence sen buna uçarsın kanka. Ah be. Bari molotofa yan. Sen yanarken de ben orayı rushlayayım. Olur mu kardeşim? Vallahi yanıyor lan. <laughs> Yandı adam. Allah Allah. Ben yanabileceğini tahmin etmemiştim. Öylesine bir atayım dedim ama. Arkadaşlar burada ineceğim. Keskinle deneyen adam. Nerede diyeceğim, düştüm. Allah. Gördüm adamı. Ta arka tarafta. Şöyle bir enerjimizi fullleyelim. Yeni alan geldiğinde bakalım nasıl olacak. Aha, adam karşıya geçiyor lan. Abi ne diyorsun sen? Bu FAMAS var ya. Çok tehlikeli bir silah lan. Ben bu kadar beğenmiyordum açıkçası söyleyeyim ama o adam iki S yedi düşmesi gerekiyordu. Bir daha bak. Sen bakmıyorsan ben de bakmam. Muhtemelen şeyi fark etti. Alan dışında benim olduğumu fark etti. Tabii ki win'i bu adamı bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Sisimiz kalmadı değil mi? Yok. Ancak ne yaparız biliyor musunuz mu? Bir iki tane vururuz. Ondan sonra snowboard'a atlarız hemen. Böyle tek tek atmak daha sıkıntılı ama onu da söyleyeyim yani. Şimdi şey yapmayayım. Bir tane denemişken hadi alana geçelim o zaman. Boşa deniyorsun kardeşim. Heh, o silaha geçtiysen sıkıntı ama. Vallahi alana geldim. Tamam, sorun yok. Bir daha bir bakar mısın? Bak sana göstereyim yerimi. Buradan göstereceğim. Soldan sıkacağım diyecektim ki geriye çekiliyor lan bu adam. Niye? Bu arada alan kime gelirse o kazanacak. İkimizi de ortaladı gibime geliyor. Aa, adam yaklaşıyor bu esnada. İki konuşmama izin vermiyorsun ha. Bu heykeli dikmeyi hak ettik diye düşünüyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın.